Yapmaz adına güreş yapıyor. Mersin. Ahmet Dayan. Ahmet Kayan. Davulcular. Ahmet Kaya. Adana Büyükşehir Belediyesi adına güreş yapıyor. Hasan Kaya.
65 kilo yarı final. Batuhan Bozdoğan. Bayraktar Turizm Limited şirketler sahibi İş adamı Sayın İzzet Bayraktar adına güreş yapıyor Adana. Mikhail Makaşuli, Gürcistan. Muhammed Ali Çıra.
Sen kaç?
Kahramanmaraş Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Sayın Mehmet Akman adına güreş yapıyor. Akpınar adına güreş yapıyor Maraş.